Sağ olun.
Sema Hanım gitti galiba gerçekten bu işin.
Vallahi Kızılırmak'a mı gitti ne bileyim. Yukarıdan aşağı doğru indireceğimiz için yer çekimine bile meydan okuyorsunuz burada. Zaten onu izleyeceksiniz. O yalpalanmayı, ürünün düşüşünü. Ama orada düşmeyip orayı yapıştırıp o yuvarlağı alabilmek aslında zorluk orada. Vallahi ırmağa gittin sandık.
Zor çıkardım ama neyse.
Bir moral alkışı verin ya. Güzel oldu bak, ben onu saklayacağım.
Evet.
Burayı dikkatli izlerseniz.
Hmm.
Haydi bakalım. Bozulursa kusura bakmayın.
Vay.
Kürdan şimdi ne işe yarayacak?
O havalı deliği açacaksınız.
Göreceksiniz. Bunu oradan ayıracağız.
Hmm.
Kağıdın arasını birleştirecek adam.
Şimdi boğaz için buraya bir delik açılır. Buradan iç boşluğunu görebilirsiniz.
Hı hı.
Baktığınızda iç boşluğu buradan görebilirsiniz. Boğaz kısmını aldım, yapıştırdım. Perspektifini alırım, birebir milim sapmaz. Benimkinde babam sapıtıyor. <laughs> Yani diyorum yapma bak, misafirler almıyor. <laughs> Niye almıyorlar diyor. Masada durmuyor. <laughs> Çok. Ayak yapıştırıldı kulp. Sonrasında kuruma, fırınlama. Ama kırk beş elli günde bir tanesi meydana geliyor. Haberiniz olsun. İç boşluğunu daha iyi anlamanız açısından ufak bir şöyle ortadan kesiyorum. Daha net göreceksiniz. Ya bu içi nasıl boş? Boş değil diyenlere böyle gösteriyorum. Haberiniz olsun.